Halk pahalılığa karşı sokaktaydı. M G K'da eylemler bir güvenlik sorunu olarak görüldü. sol T V vatandaşlara iktidar düzeltemediği ekonomide halkı korku ile mi susturacak diye sordu.
Korku ego, hegemonyası var Türkiye'de. Dolayısıyla halkın da özellikle ekmeğinin veya mutfak giderlerinin azaldığı bu dönemde sokağa çıkması gayet normal ama endişeleri zannediyorum ki gezi eylemlerine dönüşebilecek büyüklüğe sahip olabilmesi hüviyeti var. Dolayısıyla böyle bir karar alması ve bu işi M G K'ya kadar götürmesi bu endişelerini, bu korkularını gösteriyor.
Evladım bunların hepsi uydurma. Ne güvenlik sorunu? Adamın karnı açsa her şeyi yapar. Asıl güvenlik sorunu karın açlığında başlar. Söylenecek çok şey var fakat söz gümüşse sükût altındır demiş atalar. Bir şey daha söyleyeyim. Kemal ehli kemalatı sükût ile buldular hep demiş. Bekliyoruz. Neyi bekliyoruz? Ben seksen dört yaşındayım. seksen dört senedir gördüğümüz, alıştığımız bir şey var. Demokratik nizam, hak ve hukukun haykırılarak dile getirilme imkanları. O imkanlara kavuşmayı bekliyoruz.
Vallahi eylem yapsak da bir şey değişmiyor, yapmasak da bir şey değişmiyor yani. Bunu bu şekilde olmasını isteyen kesimler nasıl yönlendiriyorlarsa sen sabah kalkıyorsun dolar on üç, akşam yatıyorsun on beş. Birileri yarım saat içinde milyon dolarları alıyor götürüyor. İşte insanlar da burada üç lira, beş lira, altı lira, şimdi olmuş sekiz lira bir geç. Eylem yapsa da yarın sabah her şey aynı. Dün akşam belki de görmüşsünüzdür. Bütün benzinci, benzin istasyonlarında full kuyruk vardı. Birisi çıkmış dolar şeyde yılbaşından sonra yılbaşına kadar uçacak diye. Şimdi bütün benzincilerin önlerinde şeyler var. Para da yok ama. Ama herkes fullüyor depoları yani maşallah. Ama bizim insanların yani yazık, o eylem yapan insanlara yazık. Sabah akşama kadar eylem, sabah yumurtaya zam, peynire yere zam yani. Değişen hiçbir şey yok. Allah kolaylık versin baba. <laughs>
Peki güvenlik sorunu durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güvenlik sorunu dediğimiz, sen ben gerçekten böyle çok yapmak istediğimiz eylem hakikaten bu pahalılık içindir, zamlar içindir de. Bu kadar kalabalığın arasına giren asli görevi başka işlerle olan insanları da engellemek çok zor. O kadar kalabalığın arasından onları da seçmek zor ya. Gerçekten bir güvenlik sorunu olur yani.
Dolar on üç, gidip orada sarayının milyonlarca vas- e, masrafı var, vergisi var işte, şeyi var. Gidip onlara ödeme, gidip Vodafone'un şeylerin onların ver, e, borçları vardı, vergi borçları vardı. Onların hepsini sildirdiler. Niye sildirdiler? Çünkü gidip o köprülere, o vergi borçlarıyla gidip kaç tane köprü yapılabilirdi. Ama gidip ne yapıyorlar? Çünkü e, bizden o köprüden geçerken kaç lira şey alıyorlar, şey yapıyorlar. Sadece vergileri arttırıyorlar, sadece zarara sokuyorlar. Sonra e, sokakta insanlar e, şikayetçi olduğu zaman da devlete şey, işte siz şeysiniz, burada insanlar röportaj yapıyor, görüyoruz. Kadın geliyor ki siz işte FETÖ'cüsünüz, şeysiniz. Yani hiçbir şey düzeltmek ye-, yani düzeltmek yerine oturdukları yerden eleştirmenin bence hiçbir mantığı yok. Gidip de burada eylem yapmaları bence çok mantıklı ve haklı bir davranış. Yani ben <laughs> kesinlikle Katılmıyorum yani onlara göre herkes FETÖ'cü, herkes çıkar.
Ee, valla biraz çekimser kaldım soruda ama yani bence halkın sokağa inmesi bir iç karışıklığın göstergesi. Ama e, iktidar da şu an onların önüne geçmeye çalışıyor. Ya ne olacak hiç belli değil. Ekonomi çok kötü. Ama iki taraf da kendini dengelemeye çalışıyor bir şekilde yani. Yani şu an biliyorsunuz yani dolar üzerinden baktığımız zaman maaşlarımız neredeyse üç yüz dolarlara dört yüz dolarlara düştü. Bilmiyorum abi ne yapacağız bilmiyorum. Hayırlısı olsun inşallah.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
İnşallah ekonomi düzelir. İnşallah iyi şeyler olur. Yani yapacak bir şey yok. Ama sokağa dökülmek çare olduğunu düşünmüyorum.
Valla vatandaş kendi şikayet ettiğini bildiriyor işte yani geçinemediği için. Yani bunlar yani geçinemediği için vatandaşın ortaya koyduğu tepki, başka bir şey değil.
M G K kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla onu bilmiyorum da benim işte ilk dediğim vatandaşın geçinemediği yani.
Yani eylemin yanlış, yani şu durumda eylemin yapılmasını doğru bulmuyorum. Ama hayat pahalılığına da bir şey diyemeyeceğim tabii. Yani <laughs> söyleyeceklerim bu.
Neden doğru bulmuyorsunuz?
Yani şu an zaten zor bir dönemden geçiyoruz. Bence ortalığın kızışmasını çok eee, şey yapmıyorum, tasvip etmiyorum.
Hayat pahalı, ekonomi çok zor. Ülke ekonomik anlamda bitti. Fakat e, sokağa çıkmanın çok çıkmayı doğru bulmuyorum açıkçası. E, bunun ülkemize yakışır bir şekilde, cumhuriyete ve demokrasiye yakışır bir şekilde derhal sandığın gelip insanların sandıkta gereken tepkiyi koymaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sokağa çıkılan eylemlerde daha önce de yaşadık. Çeşitli provokasyonlara sebep olabiliyor. Daha üzücü sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Bence kışkırtmalara e, gerek kalmadan ya bir an önce işte siyasi partiler miting mi düzenliyorlar, erken seçime mi zorluyorlar, ne yapıyorlarsa bence cevabımızı sandıkta vermeliyiz.
Peki M G K'nın güvenlik sorunu olarak görmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya güvenlik sorunu olarak görmesi e, dediğim gibi yani bu provokasyon çok açık durumlar bunlar. Daha önce Gezi olaylarında da yaşadık. Bence Gezi dünya tarihinde en I Q seviyesi en yüksek eylemlerden bir tanesiydi. Bence çok güzel de başlamıştı ama işte e, çeşitli terör örgütleri olsun, çeşitli görüşte insanlar olsun, e, provokasyon çok müsait olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür
Bundan dolayı belki güvenlik tehdidi olarak algılamış olabilirler ama bence dediğim gibi vatandaş olarak biz cumhuriyetiz. Ba- tam bağımsız Türkiye Cumhuriyetiyiz ve gereken bütün cevabı sandıkta veririz.
Valla ben tek kelimeyle bir şey söyleyeyim. Kısa çöp uzun çöpten hakkını alacak. O kadar söyleyeceğim.